Ee, kadın mı erkek mi daha çok yalan söylüyor? Böyle bir araştırma var mı?
Bu konuda çok araştırma var
Hı hı.
Ya evet.
eee, ve aslında eee, sorsanız eee, herkesin herhalde tahmini erkeklerin daha fazla yalan söylediğidir.
Çok zor.
Eee, böyle bir tahmin alabilirsiniz ama araştırmalar öyle olduğunu göstermiyor. Yalan söyleme sıklıkları açısından kadınla erkek arasında fark eee, yok ama eee, söyledikleri yalanın türüne göre farklılıklar var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, kadınlar daha işte bu toplum yanlısı, karşıdaki insanı ve ilişkiyi koruma yön- ya- e, yanlısı yalanları söylerken erkekler daha bencil e, yalanları söylemeyi e, tercih ediyorlar.
Ha.
Daha çıkarları, kendi kişisel çıkarları doğrultusunda yalan söylüyorlar. E, kadınlar biraz daha yalan söyleme konusunda erkeklere göre daha başarılı. Söyledikleri yalanı
O niçin ya? O hani beyinde farklı bir hücrenin çalışma modelinden dolayı mı olabiliyor yoksa?
aslında e, yani hafızalarında daha iyi tutabiliyorlar ve daha hızlı tepki verebiliyorlar.
Ha. Kadın unutmaz, hızlı düşünür ve
E, bu, bunun bir etkisi var.
Daha zekidir ya.
Daha daha da yani daha zeki demek
Daha zekidir kesinlikle yani.
itaat et, rahat et.
Ya, ya bizim bizim şeyimize göre diyorum.
<chuckles>
Yani ben kendi ifademle o daha zeki. Çünkü e, hocam yani e, daha önce de çünkü aynı konuyu hocamızla konuşmuştuk yine bir programda. Hani şundan e, kadının e, bir anlamda o zekası doğasından da gelir. Yani ayakta kalacak. Yani erkekten çok daha e, zekasını tutabilmeli, ayakta kalabilmeli.
sosyal roller açısından, evet tabii yani
Ve kendi, evet sosyal rolleri, e, siz çok güzel de bir açıklama geçirmiştiniz. Hani o sosyal e, sosyal roller gereği e, kendini daha iyi kamufle edebilmeli.
kendini
Değil mi?
Hı.
Kendini koruyabilmeli.
koruyabilmesi gerekiyor tabii kendini kadının.
Ya bir zırh olarak kullanıyor aslında bir yandan.
E tabii kadın daha fazla mücadele ederek hayatta kalabilmek e, zorunda. Dolayısıyla e, bazı bazı yerlerde daha hızlı düşünüp daha yaratıcı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu aslında şeyden araştırmalar bir hikaye anlattıktan sonra, yalan bir hikaye anlattıktan sonra onu aynı kronolojik sırada geri anlattırarak tespit ediyorlar ve kadınlar o konuda çok daha e, başarılılar. Geri dönü geri dönük daha
Evet, bizim
Arşiv şeyleri kuvvetli.
kolay e, şey yapıyorlar. Evet yani e, nite, ama yani baktığınızda nitelik açısından e, bir fark bu. Yoksa yalan söyleme sıklıkları açısından aynı. Yani imkan verildiğinde yalan söyleyebilirsin ve yalan söylenebilecek bir ortamda kadın da erkek kadar yalan söylüyor. Yani aradaki fark yüzde dört gibi bir şey. Erkekler yüzde dört daha fazla yalan söylüyor ama yüzde dört e, yani tabii ki büyük bir popülasyonda büyük bir oran ama gene de o kadar da e, fark yaratan bir oran olarak bakmamak da doğru diye düşünüyorum.
Tabii ki. Şu konuşmada bile bir toplam şey vardır. Ee, yalanımız vardır yüksek ihtimal yani. Şurada yaptığımız konuşmada bile bir yalan dönmüştür değil mi ortada?
şimdi şey Avustralya'da bir üniversitede yapılan bir araştırma var.
Evet, evet.
Bir yapay zeka, yalan tespit eden bir yapay zeka geliştirmiş bir algoritması. Ve kadınların ve erkeklerin işte Twitter'da ve Instagram'da göndermiş oldukları bütün mesajları incelediği zaman yüzde altmış dört oranında kadınların daha fazla yalan söylediğini sosyal medya platformlarından bahsediyor özellikle.
Hı.
otuz altıda erkeklerde çıkıyor o e, algoritmaların e, hesaplanması. Bunu çok enteresan gelmişti. Böyle belirli kelimeler var. En çok mesela onlar kullanılıyor ya da en çok o cümleler kullanılıyor.
Hı.